Görmeme e, imkan yok çünkü varlığından haberim yok.
Ne yüzünü gördü ne de sesini duydu. Hiç tanımadığı hayali bir kardeşi olduğunu elli dokuz yıl sonra öğrendi. Nüfus memurunun yaptığı hata yüzünden olmayan kardeşine dava açmak zorunda kaldı.
Kayden satırlarda yer alan, ismi yer alan bir kardeş diyorum.
Kayıtlarda var ama aslında yok.
Aslında hiç yok.
Hiç yaşamamış, hiç doğmamış bir kişiye Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık kimliği verilmiş.
Fatih Türkoğlu ikiz kız kardeşiyle birlikte açtı gözlerini dünyaya. O nüfusa doğru kaydedildi ama kardeşi Handan'ın adı Haluk diye yazıldı. Babaları itiraz edince hata düzeltildi. Ama ilk kayıt silinmediği için Türkoğlu ailesine kağıt üstünde fazladan bir üye daha katılmış oldu.
Satış için hazırlanırken senin dedi altı kardeşin gözüküyor. E, ve baktık ki o yıllar evvel nüfus kütüğüne düşülen kayıt aynen orada duruyor.
Nüfus memurunun yaptığı hata elli dokuz yıl sonra miras davasında anlaşıldı. Üstelik Türkoğlu ailesinin hiç var olmayan üyesi iki bin üç yılında askerlik çağrısına uymadığı için vatandaşlıktan da çıkartılmıştı.
Askerlik yapmadığı gerekçesiyle koskoca Bakanlar Kurulu toplanmış ve olmayan adamın vatandaşlıktan çıkarılmasına karar verilmiş.
İlk şoku atlatan abisi Fatih Türkoğlu olmayan kardeşinin nüfus kayıtlarından düşürülmesi için dava açtı. Davayı kazanamazsa miras beş yerine altıya bölünecek.
Fatih Bey'in eğer nüfus kaydına bakarsak bir kardeşi daha var.
Nerede peki o?
O sanal dünyada yaşıyor.
Yani hiç olmayan hayali kardeşleri Haluk'a da pay düşecek. elli dokuz yıllık yanlışın düzeltilmesi için Haluk adında bir kardeşi olmadığını kanıtlamaya çalışıyor şimdi.
bin dokuz yüz elli yedi doğum tarihi.